Yok yok.
Taraklı Medya Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bülteniyle sizlerleyiz.
Taraklı ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu dört kişi yaralandı.
Ya hastalar hocam.
Kaza Taraklı Göynük Karayolu'nun Yeniköy mevkiinde meydana geldi. Taraklı'dan Göynük istikametine gitmekte olan A, A yönetimindeki otomobil ile Göynük'ten Taraklı istikametine gitmekte olan H, G yönetimindeki otomobil ile çarpıştı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ekibi ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan sürücüler A, A, H, G ile I, Ç ve A, Ç yaralandı. Yaralılar ambulanslara önce Taraklı Devlet Hastanesi'ne ardından da Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındılar. Jandarma ekipleri kaza ile ilgili inceleme başlattı.
Taraklı'nın görüntülü haber merkezini sosyal medya adreslerinden de takip edebilirsiniz.
Taraklı Medya nokta com'u şimdilik dünya takip ediyor.